Bit Boy, Arabesk rap, burası Gaziantep, Babacan, ve Sevdasız yürek, Emrahcan, ve yirmi yedi Fırtına,
Bulalım bit, Rapimde sarhoş, Rapimde can feda, Rapimde isyan Rapimde isyan baba.
Saygı ve sevgilerimiz sonsuz.
Tüm dostlara gelsin, dostlara gelsin.
Şu yüreğim ağlıyor, şu gözlerim ağlıyor. Yarınlara umudum tükendi be sevgilim. Söyle hele sevgilim, hiç mi acımadın bak? Acımadın sen bana, şu gözlerim ağladı.
Dinleyin, dinleyin, bugün beni dinleyin. Neredesin be sevdiğim, özlüyorum ben seni. Yine sokak başında tek başıma duruyorum. Allah'ım al bu canımı, dayanamıyorum ki.
İsyan ettim kaderimi, duymadım ki ben sana. Ay yıldızın altında seviyorum ben seni. Sevmiyorsun güzelim, her gecede isyan. Devlet baba helal olsun, her gecede isyan.
Elimde bir kalemim, yarınlara sırdaşım. Başka yoktu işte yanımda bir kardeşim. Ağladım ulan yalan yok, gözlerimde tonla yaşım. Yine bir gün ben isyanlara dalmışım.
Tüm dertlerimi bak boş sayfalara döktüm. Döktüm ben her gece sevgili, duymadın ki sen beni. Kovaların başında vurdum vurdum bak, vurdum yine dumana, duman açtı başıma.
Kaderimde çileler, dertlerimi çekiyorum. Yine mi paşa geldi benim bu da sevdiğim. Yüzümle kaderim senin için yanıyor. Bu Antep'in uğruna hepsi sana fedakar.
Neredesin güzelim, her gecede seviyorum. Senin için yanıyorum, senin için zindanlar, zindanların içinde, kovanların içinde. Her gecede çekiyorum, devlet baba helal olsun.
Her gece bu dumanı durmadan ben çektim. Hayat uğruna anne gençliğimi feda ettim. Durmadan yürüdüm ben, hiçbir şey de görmedim. Elimde bir sevdiğim vardı, onu da benden aldılar. Benden aldılar, benden aldılar.